Aman gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur.
Özel harekatta orada tören yaptığımızda hemşire arkadaş dedi ki, Cennet'in annesi kim dedi oradaki hemşire. Ben de benim dedim. Gel teyzem seni bir öpeyim dedi. Cennet dedi, şehit ailelerine derdi ki dedi, şehide ağlanmaz derdi de dedi. Ben sizi dedi kendinizi yerlere atacak diye bekliyordum dedi. Siz dedi hep dedi la ilahe illallah diyorsunuz dedi. Allah verdi dedim ben de. Allah geri aldı. Bir şey yapamam ki. O ölmedi ki. O bizi görüyor dedim zaten. Şimdi diyordur ağlamayın. Çok şükür hamdolsun dedim ya. Hamdolsun. Öyle bir çocuktu ki yakıştı yani. Hepsine yakıştı. İçinde de benim çocuğuma yakıştı. Hepsinden Allah razı olsun. O gün mücadele eden şehidimiz ve gazilerimizden hepsinden Allah razı olsun.
Bin bir derdim var yaradan, güzel seni çok özledim. 3 ay oldu yol gözlerim, hakikattir bu sözlerim.
Alanya'da doğdu. İlk ve orta okulu Alanya'da okudu. Liseyi Kayseri Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudu. Üniversitede Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesini kazandı. 3. sınıfı okuyordu. Polis Akademisi sınavlarına girdi. Polis Akademisi ve Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesini ikisini aynı anda okudu.
Gülşah Güler'le beraberdi ve yedikleri içtikleri hiç ayrı gitmeyen, o kadar çok mu birbirlerine düşkünlerdi. Hamdolsun ki ikisi bir anda da şehit düştü de. Eğer ki bir tanesi kalsa biri yaşasaydı onun acısına öbürü dayanamazdı. Seher Yaşar da hepsi bir ayrı yerde okudular Gazi'de. Gazi'de üçü bir okudu. Akademiye üçü bir gitti. Aynı yerde de üçü bir şehit oldu. Kübra Doğanay'la da Kayseri'de liseden arkadaşlar. Onun da liseden. Kaderleri hepsini bir yerde kesişiyor.
13 kız arkadaş kafaya koymuşlar özel harekata geçeceğiz diye, ama tabii bizim bilgimiz yoktu. Tabii bizim çocuklarımızı kriminal daireden istemişler, gitmediler. İstihbarattan istemişler, gitmediler. Telefonda dedi ki, baba dedi, biz özel harekata geçeceğiz dedi. Telefonda inan belki yarım saate yakın konuştuk. İkna edemedim. En son bana şu sözü söyledi. Babacığım dedi, efendim dedim. Benim dedi şehit olmamı istemiyor musun dedi.
İnan dondum. Bir kelime konuşamadım. Annesine verdim telefonu. Annesine de şunu söyledi. Anneciğim dedi, bizler dedi şehit olacağız. Siz evlerinizde rahat edeceksiniz dedi. Ona da öyle deyince hiçbir şey söyleyemedik.
Sur'a gittiklerinde ilk hafta arkadaş orada şehit oldu. Ona çok üzüldü ve üzüldüğü şey, hani arkadaşının genç yaşta gitti, şehitliğine çok seviniyordu. Anne yüzünü gördüm o anda, gülüyordu dedi. Allah'ım inşallah bize de bu şehitliği yazar. O kadar mı güzel bir demiş gülüşü vardı dedi. Bir şey görmüş ki gülüyor dedi. İnşallah bize de bu şehitliği yazar. Arkadaşlar orada diyorlarmış işte, kızlar buraya niye geldi? Kızların yapabileceği bir yer falan değil diye. Akşam vardık herhalde 2 gün sonra mı dedi arkadaşı, burada ne iş var diye ben söylemiştim. Biz korkudan kalkamadık. O kadar diyor yani, o kadar kurşun yağdı. Cennetler giyinmiş, dışarı bile çıkmıştı diyor. Bu meslek anne derdi. Tam öbür polisler de birbirine tutkun ama özel harekat dinine çok düşkün, birbirlerine çok düşkün, arkanı yaslayabilirsin derdi. Birbirimize arkamızı yaslayabiliriz. Bel fıtığı başlamıştı, dedim ki okurken, kızım dedim hani kızlar birbirlerini sırtlarına alıyorlarmış. Dedim Cennet sırtınızı almasanız. Anne dedi, dağda vurulurlarsa sen burada kal da ben gideyim diyemeyeceğimize göre, onu götüreceğimize göre şimdiden alıştırmamız gerekiyor kendimizi. Bayram günü buraya geldiler. 9 gün tatili vardı zaten. Elbiselerini giydi. Resim çekindi anneannemizle. Anneannemizle 2 kere çekindi. Anneanne dedi, gel seninle bir daha çekeyim. Anneannesi ama gidele dedi, ben çocuğum resim çekilmeyi sevmiyorum. Anneanne dedi, ben şehit olacağım dedi. Seni yanıma alacağım. Benim babam şehit dedi, dedem dedi annem. Benim dedem şehit kızım dedi. Sen dedi şehit olma, daha yaşın genç dedi, biliyor musun? Ağzından yel alsın dedi. O da deden seni tanımaz dedi. Bak ben tanırım. Deden nereden tanıyacak? Seni görmemiştir bile. Çok düşkündü.
Bakın 2 aylık Sur olayında bize zerre kadar bir şey anlatmadı. O kadar sır dolu bir çocuktu. Bir sırrını vermezdi. Hatta bakın işte torunum burada sorabilirsiniz. Torunumla daha 3 yaşında 4 yaşındayken böyle oynardı onunla. İşte kulağına bir şey söyler, aramızda sır derdi. Biz torunumuza sorardık, teyzen ne söyledi? Aramızda sır derdi. Şehit olduktan sonra bir gün rüyasına girmiş. Cennet teyzemi dedi rüyamda gördüm dedi, dede dedi. Peki oğlum nasıl gördün dedim. İşte yanıma geldi, yattı, kulağıma bir şeyler söyledi. Bana dedi çok şeyler söyledi dedi. Peki ne söyledi oğlum dedim. Aramızda sır dedi. Bakın 3 yıl oldu, daha ne söylediğini vallahi söylettiremedik. Torunuma söylettiremedik. Aramızda sır dede diyor. O diyor sır. Hala anlattıramıyoruz.
Dursun müdür aramış zaten. Nişanlısıyla oturuyorlarmış. Nişanlısı diyor biz oturuyorduk, izinliydi Cennet diyor. Müdürüm arıyor, sus dedi diyor. Hemen geliyorum müdürüm dedi diyor. Biz ne oldu deyince diyor, nişanlısına özel harekatı bombalanıyormuş, gidiyorum dedi diyor. Nişanlısı diyor işte gözüne bir baktım diyor. Sakın ha dedi diyor. Biz bunun eğitimini aldık. Onlar orada şehit olurken ben burada oturabilir miyim dedi. Arkadaşlar anlatıyor işte. Koşarak girdi Cennet diyor. Hepsi bir girdiler diyor. Uşak falan. Elbiselerini değiştirmişler. Onlar oradan çıktılar, ön tarafa geldiler diyor. Herkes araçlara binsin dedi diyor. İkinci roket geldi diyor zaten tekrardan diyor. O rokette büyük bir çukur var. Şeyin, özel harekatın önünde. Ben zaten orayı gördüm de dedim ki buradan canlı çıkamazlar. İlk gördüğümde zaten ben eşime dedim ki imkanı yok, buradan canlı çıkamazlar dedim. Eşimin arkadaşları aradı. İçişleri Bakanlığı'ndan. Arkadaşları dedi ki eşimin kenara çek bir şey diyeceğim değil mi? Zaten eşim dedi ki şehit mi olmuş dedi. Abi dedi. Bekle şehit sana gelsin. Eşim dedi yok. Gidip kendi kızımı kendimi göreceğim. Asla. Benim ağladığım bu kadar oldu. Ben dedim ki ya bizi dedim şey yapma. Kazaya geçittirme. Yavaş yavaş gidelim. Ben çocuğumun cenazesini görmek istiyorum. Allah verdi, Allah aldı dedim. Cennete şehitlik yakıştı. Allah-u Teala bize 23 yıl emanet verdi, emanetini geri aldı. Cennet bizi alıştırmıştı zaten. Şehide ağlanmaz, şehide üzülmez. Şimdi bile bazen bizi rüyasında görüyoruz da diyor ki bana neden ağlıyorsunuz, ağlamayın. Siz kendinizi ağlasanıza. Doğru söylüyor. Bizim kendimizi ağlamamız gerekiyor, ona değil ki. Üçüncü gün Cennet'in DNA testinden sonra çıktı. Demet Sezer'le beraber ikisi kalmıştı en son, onlar kalmıştı. Cesetleri bulunmayanlar. Bulunduğu gün dedim ki çok şükür ya Rabbi. Bize dedim yani bir mezarımız olacak, hamdolsun. Çünkü bu bombayı anlatmak mümkün değil. Yapanlar mahşerde her zaman diyorum inşallah o cehennem azabını yaşamadan ölmesinler.
Melullenme deli gönül, melullenme deli gönül, gez bir zaman var nice olur, var nice olur. İndir tahtını yüceden, indir tahtını yüceden. Yık bir zaman gör nice olur, gör Nice olur, gör nice olur, gör nice olur.